Merhaba arkadaşlar, bugün G T A Online para ve level hilesi göstereceğim. İki programla. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutma. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk önce bu programı tanıtacağım. Slay bir nokta dört Fifth Ray. Bunu dosyaya indirin diyoruz. Lütfen antivirüsü kapatın arkadaşlar. Sonra zaten burada indirmiştim. Bir daha göstereyim. Antivirüsü kapatın yoksa hata verir. Burada tık insin be. Denemek için indirmiştim. Bakayım oluyor mu? Meğersem oluyormuş. Hile de halen daha aktif. Lütfen indirin. Ya aranızda hile başka Guild Cleaner'dan yaptıysanız yine bunu indirin. Bu çok lazım olur. Level hilesinde. Evet, hata verdi. Gördünüz. Tümünü göstere tıklıyoruz arkadaşlar. Tehlikeli dosyayı tut. Bunu tıklayın arkadaşlar. Korumaya devam et. Sonra direkt oluyor. Bunları böyle kapatalım. Sonra onu açtıktan sonra o dosyayı açın. Buraya masa üstüne sürükleyin arkadaşlar. Getirin. Sonra arkadaşlar burada çok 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 dikkatli dinleyin. Şuraya tıklayın arkadaşlar. Sonra bu. Bak unutmayın. Bu. Bunu tıklayın. Şuraya alın. Arkadaşlar buraya girin. Buraya da çok dikkatli dinleyin ki karıştırmayın. Hata verebilir. Pardon. Nerede? G T A Action. Bunu tıklayın arkadaşlar. Tamam. Sonra arkadaşlar tabi bende var bu. Size olmaması için ya size ilk olmayacak. Onun için bir tık geri gelin buraya. Şunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunu tutun. Pardon dur, iki tane almayın. Tek bunu Slay bir nokta dört diyelim. Bunu atın buraya arkadaşlar. Zaten attım ben. Sonra arkadaşlar pardon. Bunu kapat. Bak gördünüz. Sonra buraya tıklayın arkadaşlar. Hadi G T A gösterelim Windows'u. Evet arkadaşlar, reklamları yaptı, size gösterdim. Herkes oluyor. Oyundan atması Slay bir nokta on ben yapmadığım için adamlar yaptı. Reklamlarını da koydu. Evet arkadaşlar. Sol üst, ay sağ altta gördüğünüz gibi etkile, etkinleştim. G T A beş on hilesi. F beşe basıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ha, gördünüz. Şimdi direkt online'a girelim. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Sonunda internete başlamıştım. Arkadaşlar hileyi yapmak için dışarı çıkmanız lazım. Dışarı çıkalım. Hemen çık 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 çık.
Evet diyoruz. Arkadaşlar en fazla level hilesini en fazla üç yüz yapın. Bokunu çıkartmayın. Lütfen bokunu çıkartmayın. Yoksa ban yersiniz. Para hilesini de göstereceğim. Onda ban riski yok. Öncelikle çevrenize bakın. Şey adam var mı diye. An-, adamlar anlarsa ban şey şikayet edebilirler sizi. Bakalım hemen. Bir de görüyorsunuz dört yüz bir level'ım. Unutmayın onu. Bakalım çevremizde kim var? Kimse. Burada bir adam var. Ona gerek yok. Tamam. Ya şu olduğunuz yerde hiç kimse olmaması lazım. Tamam. Şimdi F beşe basıyoruz arkadaşlar. Geliyoruz. Burada menüye giriyoruz. Gördüğünüz kırmızı yer var ya. Rocket menü. Girdik. Level Editor. Heh. Buraya bir daha tıklıyoruz. Enter diyoruz. Biz kaç level'dık? dört yüz bir. beş yüz level yapalım. bir, iki, beş yüz. Enter diyoruz. Ve set level. Tamam. Olduk. Şimdi ev çıkalım bir. Bakalım kaç level olduk. beş yüz bir level olduk. Gördünüz. İşe yarıyor. Şimdi para hilesini göstereceğim. Yine F beş açık alan olması lazım. Kimse de yanınızda olmaması lazım. Bu çok tehlikeli çünkü. Ama C-, Cihat Klişe Engin'e de gösterdiğim şey o daha kolay. Onda hiç risk yok. Yine F beşe basıyoruz arkadaşlar. Yine dediğim yer vardı ya, Rate menüye geliyorsunuz. Money var. Buraya isterseniz, bu riskli bayağı risk var. Money drop. Giriyorsunuz. Burada iki bin beş yüz iki bin beş yüz versin. Burada drop'u açıyorsunuz. Ha, geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şey sağ üstte görüyorsunuz. Artıyor. iki, iki bin beş yüz iki bin beş yüz veriyor. Daha hızlı yapması için böyle yapabilirsiniz. Bu kırkı yükseltebilirsiniz. Tamam. Ha, böyleydi arkadaşlar. Bu gösterdiğim şey böyleydi. Şimdi Cihat Engin'e girelim. Onda level hilesini bilmiyorum ama para hilesini biliyorum. Sonra buradan da çıkalım bir. Hızlıca. Çıktık. Arkadaşlar önce arabanız ya da motorunuz olması lazım. Çünkü satmanız lazım. Göstereceğim arkadaşlar hepsini size. Öncelikle garaja gidelim. Ay garaja diyorum. Modifiyeciye gidelim. Motor burada. Motorla direkt giderim. Buraya büyük ihtimal keserim. Çünkü bayağı yol uzun bakın. Patlatacaklar mı benim?
Direkt buraya gideceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimal burayı keserim ya da hızlandırırım. Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi Cheat Engine'yi göstereceğim arkadaşlar. Bu ikinci hile programı. Yeni başlayanlar için bu arabayı öneririm. Hiç arabanız yoksa bu internet arabanın yerini de göstereyim. Yani bilenleriniz vardır arkadaşlar. Bilmeyenleriniz vardır. Buraya gelin arkadaşlar. Bunu buraya tıklayın. Siyah. İstediğiniz renk çeşitleri var. Buraya order yaptığınızda hangi garajınız olmasını istiyorsanız oraya getirin. Ben şimdi kalmayacağım. Hileyi göstereceğim. Çabuk. Hadi annem. Bu araba da güzel. Arkadaşlarınızla beraber kullanacak, oynayacaksanız bu arabayı muhakkak kullanın. Tavsiye ediyorum. Makam aracı gibi. Görevlerde çok işe yarıyor. Şimdi gidelim. Direkt buradan gidelim satma yerine. Biraz da arabaya çarpın çünkü çarpmanız çok önemli burada. Hem giderek çarpalım hem de gitmeyerek. Böyle çarpın arkadaşlar. Çünkü çarpmanız lazım hileyi aktifleştirmek için. Tamam. Şimdi gidin buraya. Çarptık. Şimdi burası önemli. Öncelik dur. Öncelikle paramı bakın arkadaşlar. Alın bir milyon. bir milyon şey. Bakalım. Sell'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Enter diyorsunuz ama satmıyorsunuz arabayı. Buradaki şimdi çarptık ya. Sakın tamir etmeyin. Önce burayı şey yapın. yetmiş altmış beş. Tamam, ezberledik. Şimdi masa üstüne geri dönelim. Cheat Engine'yi açalım. Burada G T A beşi seçtik. O şey satma şeyinin rakamı buraya yazalım.
altmış beş. Doğru değil mi? Aynen. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kadar buraya gelin bir daha. E S C'ye basın. Sakın enter yapmayın. Arabayı buradan tamir edin. Tamir ettikten sonra paranız eğer varsa modifiye çekin ki daha pahalı olsun. Çünkü yazacaksınız. Burada önemli. Bunları kısaca yapalım. Hepsini yapmaya da gerek yok. Bunu yap. Zaten kafamıza sağmam. Çabuk, tamam. S- Arabayı satma yerine geliyoruz. Yani sell. Nerede? Burada. Hemen satmayın arkadaşlar. Bekleyin. Bunu da bakalım. sekiz bin yedi iki. Şimdi masa üstüne geri dönün. Buraya arkadaşlar yazın. sekiz bin. Ay pardon. beş, iki. Next'e basın. Burada iki tane şey var. Bunu C R L T A yapın. Hepsini şey yapar. Ya da böyle yapın. Size kalmış. Ama çok o çok şey varsa burada yazı. Onun için C R L T A yapın. Alta yazı yapın. Yine C R L T A yapın. Buraya iki defa tıklayın. Şuraya. Evet. Şimdi kaç lira olsun? Az önce paramızı görmüştünüz. Şimdi buraya da beş milyon yazalım. Tamam. beş bin lira yazalım. Tamam. Geri oyuna gel. Evet arkadaşlar, girdik. Bakalım hile oldu mu? Sizlerle beraber göreceğiz. Ha, yüzde yüz oldu arkadaşlar. Deneyin. İşi, işinize çok işe yarayacak. Diyelim size artistlik taslayan adamlar olursa deyin. Ha, yapın bir hileyi. Görün. Bakıyoruz. Evet arkadaşlar, oldu. Görüyorsunuz. Tam bir trilyon. Tamam, güzel. Hile işe yaradı arkadaşlar. Lütfen abone olun arkadaşlar. Sizlerle uğraşıyorum. Sizlere bilgilendirme videoları, oyun videoları, hile videoları atmaya çalışacağım arkadaşlar. Elimden geldiğim kadarıyla. Lütfen abone olun arkadaşlar. Her şeyin, her emeğin bir karşılığı olsun arkadaşlar. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Like da atmayı unutmayın. Arkadaşlar Twitch'te her akşam yayın oluyor. G T A beş, G T A beş Online ya da herhangi bir oyun oluyor. Onların yayınını yapıyoruz arkadaşlar. Sizi de bekliyorum. Muhakkak gelin. Hep beraber yayın o- yapalım. Discord'a katılın. Oradan oyunlar oynayabiliriz hep beraber. Oraya da katılın. Diğer videoya hile yapacağım arkadaşlar. Hangi vi- oyunda hile yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.